Merhaba canlarım, merhaba güzellerim. Her zaman kendi bildiklerimi, kendi doğrularımı, dünyayı kendi penceremden nasıl tanımladığımı anlatıyorum sizlere, değil mi? Yani hep beni anlatıyorum. Bazen de sizin dünyayı nasıl gördüğünüzü anlatmam daha doğru olmaz mı? Mesela geçen gün Kerim Rota'nın Türkiye'yi ve Türkiye ekonomisini nasıl gördüğünü anlattım. Bence doğru yaptım. Doğru yaptığımı da sizlerin gösterdiğiniz ilgiden anladım. Demek ki dünyayı ya da Türkiye'yi kurtarmak sadece ben ve benim gibi YouTuber arkadaşlarımıza mahsus bir şey değil. Aslında galiba biz dünyayı veya Türkiye'yi kurtarırken kendimizi kurtarma çabasındayız. Olabilir. Öz eleştiri yapmamız lazım. Elbette teveccüh gösteriyorsunuz. Benim düşüncelerimi izliyorsunuz. Günde 3 video çekiyorum ki son günlerde biraz tembellik ediyorum. Misafirlerim var. Misafirlerimle ilgilenmek durumundayım. Zannediyorum yarından sonra sisteme girecek. Herhalde önümüzdeki haftadan itibaren de yine yeniden sabah 5, akşam 5 ve gece 23 yani 11 moduna döneceğiz. Neyse. Yani bazen videolarımın altına attığınız yorumlarınız beni öyle etkiliyor ki. Çok güzel, çok doğru şeyler yazıyorsunuz. Tabii hepinizin bu kadar vakti olmayabilir. Pek çoğunuz sadece bana moral verme amaçlı yorumlar koyuyorsunuz. Kalpler koyuyorsunuz, beni sevdiğinizi söylüyorsunuz. Onur duyuyorum, gurur duyuyorum. Dünyalar benim oluyor. Çocuklar gibi seviniyorum. Sevgilimle paylaşıyorum o sizin yazdıklarınızı. Kimileriniz üşenmiyorsunuz, uzun uzun analizler yapıyorsunuz. Ya da olan biteni anlatıyorsunuz. Bugün az sonra size 1990 sonraki doğanların bu videoyu izlemelerini isterim gibi bir başlıkla yayınlanan videom vardı. Oradaki o videomun altına yorum yapan bir kardeşimiz, Almanya'da yaşayan bir kardeşimizin yorumunu okuyacağım size. Etkilendim. Evet, gerçekten etkilendim. Ama ondan önce benim önemsediğim bir konu biliyorsunuz. Ben AKP ve MHP genel başkanları hariç diğer bütün siyasi parti liderlerinin demokrasi platformunda buluşmalarını istiyorum. Bu istek benim adeta hayalim.
Ne olur sanki Kemal Kılıçdaroğlu, Meral Akşener, Selahattin Demirtaş, Ali Babacan, Ahmet Davutoğlu. Hatta tabii ki Temel Karamollaoğlu. Demokrasi platformunda birleşseler, bir an için ideolojileri olanlar ideolojilerini unutsalar ki adını verdiğim siyasi partiler içinde ideolojisi olan belki bir tek Saadet Parti olabilir. Neden? İslam bir ideolojidir nihayet. Ama diğerleri daha merkez partileri. Gelecek Partisi de, Deva Partisi de bugün belki merkez partisi değil ama kendilerini merkez parti olmak üzere konumlandırmış siyasi partiler. Düşünebiliyor musunuz? Hepsi bir aradalar ve bir manifesto yayınlıyorlar. Manifestonun temel ilkesi demokratik, laik, sosyal hukuk devletinden asla vazgeçilmeyeceği, hukukun üstünlüğü ilkesinin kesinlikle ve mutlak şartlarda benimseneceği, kuvvetler ayrılığı ilkesine kesinlikle dönüş yapılacağı, sistem ne olursa olsun, ister mevcut Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi olsun, ister parlamenter sisteme dönülmüş olsun. Birinci temel amacın kuvvetler ayrılığı ilkesine dönüş yapmak olduğunu söylesinler. Hakimler Savcılar Kurulu'nda Adalet Bakanı'nın da Adalet Bakan Yardımcısının da asla yer olmayacağına dair taahhütte bulunsunlar. Ahmet Davutoğlu'nun başbakanlığı döneminde deklare ettiği, hazırladığı, tam meclise sunmak üzereyken Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın eğer bu teklif kanunlaşırsa parti teşkilatlarına çalışacak insan bulamazsınız diyerek Ahmet Davutoğlu'nu görevden aldığı o siyasi partiler yasası ve siyasi partilerin finansmanı yasası çıkarılacağına söz verilse, hep beraber söz verilse. Avrupa Birliği üyeliği konusunda Avrupa Birliği ile mutlak mutabakat sağlanacağına söz verilse yine mesela. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin hedefini kesinlikle muasır medeniyetler, yani Batı demokrasileri, Batı'nın gelişmiş demokrasileri olduğu vurgulanarak bu konuda mutlak surette uzlaşma sağlanacağını açıklasalar. Ben bunu istiyorum. Ben bunu çok istiyorum. Ama mesela Selahattin Demirtaş'ın dışarıda olsaydım Başak'la beraber Meral Hanım'ın evine gider, kapıyı çalar ve sizinle kahvaltı yapmaya geldim derdim. Açıklamasını çok beğendim. Çok sevdim ama Meral Akşener'in bana göre verdiği şu cevabı çok da tutmadım. Hayır. Bu cevap bile her şeye rağmen gayet olgunlukla verilmiş bir cevap. Ama önce bir cevabı okuyayım Meral Akşener'in. Haberin tamamını okumadım. Ama şunu söylemek isterim. Güneydoğu'da şöyle bir gelenek var. Kan davanız bile olsa kapınızı çaldığı zaman içeri alırsınız. Evin en yaşlısı tarafından karşılanır. Sonra kapıdan çıkıp gittikten sonra davanız devam eder. Güneydoğu'nun böyle bir özelliği var. Hayır, Güneydoğu'nun böyle bir özelliği yok artık, kalmadı. Hayır. Güneydoğu'da daha 2 gün önce kan gövdeyi götürdü. Akrabalar birbirine girdi. Kaldı ki sen Selahattin Demirtaş'la nasıl kanlı oldun Meral? Ya da neden kanlı oldun sevgili Meral? İnanıyorum ki Selahattin Demirtaş da en az senin kadar Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin geleceğini düşünüyor. Hiç mi siyasi hata yapmadı Selahattin Demirtaş? Elbette yaptı. Elbette yapmıştır. Çok genç bir politikacı. Ya Meral, sen hiç mi hata yapmadın? Ben seninle beraber Doğru Yol Parti'de, ben danışman olarak, sen milletvekili olarak beraber çalıştık. Değil mi sevgili Meral? Bugünkü aklın olsa Hürriyet Gazetesi'nin genel yayın yönetmeninin ve diğer köşe yazarlarının bazı siyasilerle, bakanlarla yaptıkları telefon görüşmelerini yine açıklar mıydın? Sen mi açıklardın? He Meral? Siyasi hayatının en büyük hatasıydı. Yakışır mıydı Meral? Sen bir eski İçişleri Bakanıydın. Nitekim bütün herkes o konuşmaları kayda aldıranın, teybe kaydettirenin sen olduğunu iddia ettiler. Ve yazıktır. Sırf o tazminatları ödeyebilmek için evini satmak zorunda kaldın sevgili Meral. Değil mi canım? Değil mi kardeşim benim? Demek ki sen de hata yapmışsın. Selahattin Demirtaş'ın da terörle ilgili arasına mesafe koyamadığı konusu belki de doğrudur. Tam net bilmiyorum. Ama benim son dönemlerde, son 2-3 yıldır tanıdığım Selahattin Demirtaş, terör örgütünün dağ kadrolarına kafa tutan Demirtaş. Sevgili Meral, Selahattin Demirtaş olmasaydı Millet İttifakı olarak Büyükşehir Belediyelerine bilhassa İstanbul'u, Ankara'yı, Adana'yı ve Mersin'i kazanabilir miydiniz? Ne yani? Kemal Kılıçdaroğlu ile sen mi kazandın o belediye başkanlıklarını, yoksa Selahattin Demirtaş'ın desteğiyle mi kazandınız? Selahattin Demirtaş HDP'ye Millet İttifakı'nın adaylarının arkasında durun demeseydi, Recep Tayyip Erdoğan ve Bahçeli ikisi Öcalanları devreye sokmuştu. Yani terör örgütünün bir numarasını devreye sokmuştu. Terör örgütü liderinin kardeşi, Abdullah Öcalan'ın kardeşi Osman Öcalan'a TRT ekranlarında yer vermişlerdi. Sırf İstanbul'da Binali Yıldırım'a HDP'lilerin oy vermesini sağlamak için. Ama Selahattin Demirtaş dinlemedi daha kadrolarını. Terör örgütünün ele başında dinlemedi. HDP'lilere Millet İttifakı'nın arkasında durun dedi. Ve Adana'yı ve İstanbul'u ve Ankara'yı ve Adana'yı ve İzmir, Mersin'i, Antalya için bir şey söyleyemeyeceği HDP'li seçmenlerin oylarıyla kazandığını sevgili Meral. Şimdi sanki bu gerçek ortada yokmuş gibi Selahattin Demirtaş'la kanlı bıçaklı olduğunu ima ederek gelirse yani Güneydoğu gelenekleri karşısı kendisini kabul ederim diyorsun. Ama farkında olmadan Güneydoğuluları çağ dışı, bana göre çağ dışı bir gelenekle suçluyorsun. Günümüz dünyasında insanlar birilerini ya hiç kabul etmezler ya da kabul ederlerse, görüşürlerse arkasından düşmanlık beslemezler sevgili Meral. Onlar çok eskide kaldı. Ya neyse, uzatmayayım fazla. Şimdi canlarım benim. Bakınız. Size şimdi bir torunumun, genç, 26 yaşında bir torunumun adını sonra söyleyeceğim. Bana Almanya'dan yazdığını, bana değil, videomun altına yorum olarak yazmış. 1990 sonrası doğanlar lütfen bu videoyu izleyin başlığıyla yayınlanan videomun altındaki yorumlara bakarsanız göreceksiniz. Gerekirse tekrar bulup onu en yukarıya da koyabilirim. Evet canlarım, bakın ne diyor. 1994 doğumluyum. Yani şu an 26 yaşındayım. 2016 senesinde daha 21 yaşındayken ülkenin bugünkü geleceğini o yaşımdaki halimle görüp yazılım mühendisi olarak mezun olduğum İstanbul Üniversitesi'nden Almanya'daki birçok üniversiteye yüksek lisans başvurusu yaptım. Ve oraya beyin göçü yaptım ve o zamandan beri Almanya'da yaşıyorum. 3 senelik master'dan sonra şu anda gene özel bir şirkette çalışıyorum. Senelik 30 iş günü normal resmi tatiller hariç tatil günüm var. İş dışı mesai sıfıra yakın, hatta hiç yok. Maaşım orta haldeki çoğu Alman'dan üst seviyede. Bir senedir çalışıyorum. Şu an 2019 model bir Volkswagen Polo alabilecek durumdayım.
Bir Polo alabilecek durumdayım demek, yani maaşımın insani ihtiyaçlarımı görecek kadar kısmını harcayacağım. Geriye bir şeyler kalacak. Kalanla da çok rahat bir sene içinde dünya otomotiv piyasasında en alt segment değil, tabii ki en üst segmentte değil ama Volkswagen'in kaliteli, pahalı segmentlerinden biri olan Polo'yu alabilecek kadar da iyi maaşı var delikanlımızın, kardeşimin, torunumun. Çok hoşuma gitti bu. Peki soruyorum, bu bir gurur kaynağı mı benim için? El alemin ülkesinde yaşamak zorunda bırakan yeni Türkiye'ye şunu sormak istiyorum. Anamdan, babamdan, ülkemden 3000 kilometre ötede yaşamayı hak edecek ne yaptım? Ya da aynı şartları Türkiye'de bana sağlayamayacak bir sistemi hak etmek için ne yaptım? Türkiye'nin en iyi üniversitelerinin birinde mezun olup çok çalışmam mıydı suçum? Evet. Bu yolsuzlukları yapıp benim gibi binlerce genci ülke dışına kaçırtanlar, umarım mutlusunuzdur. Şimdi her şey için hepinize teşekkürler. İroni müthiş. Yani bana aslında kötülük yaptığınızı zannettiniz. Beni eğitimsiz bırakarak orada ya da yurt dışına gitmeme zorlayarak, ama bana iyilik yaptınız. Evet, öyle diyor Ahmet Eroğlu, torunum. Ellerine, beynine sağlık Ahmetciğim. Harika anlatmışsın kardeşim benim. Çok doğru anlatmışsın. Ve iyi yapmışsın. Günümüz dünyasında artık doğduğunuz ülkeler değil, doyduğunuz ülkeler sizin gerçek vatanınız. Ne yazık ki böyle. Ama bu mülteci, iltica şeklinde bir gidiş değil ki. Bu bir nevi göç. Evet, beyin göçü. Mültecilik ya da iltica etmek yanlış mı? Hayır. Devleti tarafından baskılanan, düşüncelerinden ötürü, yazdıklarından, çizdiklerinden ötürü sürekli bir baskı altında kalan, cezaevi tehdidi içinde yaşayan bir sanatçının, bir gazetecinin, bir yazarın, bir karikatüristin, hatta bir müzisyenin bir başka özgür ülkeye gidip iltica talebinde bulunmasından daha doğal bir şey düşünemiyorum. Ama arkadaş be, 4,5 milyonda mülteci olmaz ki yahu. Evet, Suriye'den 4,5 milyon mülteciyi aldık biz. Ahmet'in ve Ahmet'e benzeyen çok sayıda yurt dışında yaşayan 100 bin, 150 bin, 200 bin belki de sayıları. Türk gencinin, Türk kadınının, Türk erkeğinin, Türk aydınının, ki onlar içinde iltica eden kaç kişi var bilmiyorum.
Yani onlar mülteci değiller. Pek çoğu da kimisi gazeteci, kimisi yazar, kimisi düşünür, kimisi roman yazarı, kimisi stratejist, kimisi emekli asker, kimisi öğretmen. Pek çoğu devletin zulmünden kaçtı. Pardon, devletin değil. Devleti teslim alan bir siyasi iradenin zulmünden kaçtılar. Onlar da bir gün dönecekler. Ahmet de dönecek bir gün. Ne zaman dönecek? Türkiye demokratik, laik, sosyal hukuk devleti olduğu gün dönecekler. Hukukun üstünlüğü ilkesine kesin riayet edildiği gün dönecekler. Kuvvetler ayrılığı ilkesinin yeniden yerleştiği gün dönecekler. Yargı bağımsızlığını elde ettiğimiz gün dönecekler. Halkımızın asgari %75'inin siyasetçileri sorguladığı ve hesap sorduğu gün dönecekler. Dönecekler. Mutlaka dönecekler ve dönüp Türkiye'ye özgür ülkelerde kazandıkları kültürlerini yanlarında getirerek destek olacaklar. Muasır medeniyetlere çıkışımızda öncülük yapacaklar. Canlarım, hepinizi çok seviyorum. Hepinizi çok seviyorum ve size inanın çok güveniyorum. Geçecek bu günler. Bu günler geçecek ve harika günler göreceğiz. Dede de görecek, hiç merak etmeyin. Hep beraber göreceğiz. Canlarım, güzellerim benim. Hepinizi sevgiyle gözlerinizden öpüyorum. Hoşça kalın.